Polise savcıya vermişsin ifadeni. Bir de bana anlat bakalım.
Sen kimsin birader?
Misal ecelinim. Misal celladın. Soru sorup canımı sıkma. Maksadı neydi onu anlat adam gibi. Anlat lan! Derdin neydi? Neden bombaladın arabayı? Konuş yoksa elimde kalacaksın. Yaptığın nelere sebep olduğunu biliyor musun lan? Ha? Kimlerin canına kıydın haberin var mı şerefsiz köpek? Evladım dediğin canı aldın lan benden. El kadardı daha. Sokakta misket yuvarlayacağı yere toprağın altına girdi senin yüzünden. Şerefsiz! Senin yüzünden! Senin yüzünden! Şerefsiz herif!
Avukat, avukat aç kapıyı. Avukat!
Kardeşimi evlatsız, beni bacılarımı anasız bıraktın. Ömrünün son deminde babamı can yoldaşından ettin. Neden yaptın lan? Neden yaptın lan? Neden? Neden yaptın lan? Konuş köpeğoğlu köpek, neden yaptın? Anlatsana lan! Konuşsana lan! Konuş! Konuş! Konuş!
Mahir, gözünü seveyim yapma.
Can elimden vurdun lan beni. Canım dediklerini aldın benden.
Hani sadece konuşacaktınız? Ha?
Sanki senin canını söküp almaz mıyım lan?
Senin anan da kabahat.
Konuş gebertirim seni.
Yaktınız lan beni, yaktınız.
Mahir gözünü seveyim. Gözünü seveyim, elini kana bulama Mahir. Mahir!
Anlat lan. Ne vakit koydun o bombayı? Kastın Erdal abiye ise benim evimin önündeki arabayı niye bombaladın? Gelin arabası olduğunu bile bile niye yaptın lan şerefsiz? Söylesene lan! Sen bilirsin. Son nefesini vermeden paşa gönlün nasıl istiyorsa öyle davran. Şerefsiz.
Aa, kitap için dur abi.
Konuş o zaman.
Ben yapmadım abi.
Ne demek ben yapmadım?
Ben koymadım bombayı.
Ne demek ben koymadım lan? Ne demek ben koymadım?
Ben koymadım bombayı.
Doğruyu söyle. Savcıya itiraf etmişsin. İntikam için demişsin.
Yalan da abi. Ne seni tanırım, ne ölenlere kastım var. Arabada sen görmedin bile.
Doğruyu söyle, keserim nefesini.
Ekmek Kur'an çarpsın abi. İki ay oldu içeriden çıkalı. İntikam peşinde koşsam niye bekleyeyim? Senin gibi peşlerine düşerdim. İstersen öldür. Ama ben yapmadım abi.
Neden ben yaptım dedim madem? He?
Öyle söyle dedi. Suçu üstüne al dedi.
Kim istedi lan? Bana ya. Kim istedi bu şerefsizliği? Kim istedi?
Bilmiyorum abi. Suç üstüne al dedi. Polis yakalayınca da ben yaptım dedi.
Kim suçu üstüne al dedi? Kim dedi?
Ekmek Kur'an çarpsın tanımıyorum abi. Eve giderken yolumu kesti. Para verdi. Seni yaşatırım dedi. Orada yatıp çıkarsın dedi. Ben de nefsime yenildim, tamam dedim. Kabul ettim. Ne adını söyledi ne sanını. Ben de sormadım zaten. Bir daha da görmedim sıfatını.